Hepinize merhabalar. Her ayın sonunda olduğu gibi büyüme göstergelerini değerlendireceğiz sizinle. Geçen ay sonunda değerlen-, yaptığımız değerlendirmede hatırlarsanız yavaşlama ile ilgili aslında o kadar da net sinyal görmediğimizi paylaşmıştım. Pek çok veri hala çok kuvvetli gelmeye devam ediyor demiştim. Yani birçok yeni e, veride bazı gevşemeler görüyoruz ama e, kredi verilerinde özellikle. E, ama genele yayılmamıştı. E, Aralık ayı itibariyle bunun biraz daha belirgin olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz Merkez Bankası e, yeni yönetim göreve geldiğinden beri sıkı para politikası uyguluyor ama e, faizlere yansıması ve talep koşullarını düşürmesi gücü, düşürme gücü e, çok belirgin olmamıştı. Ancak Ekim ayındaki faiz artışından sonra e, ve de e, Kasım ayında beklenenin üzerinde bir faiz artışı yapması, e, Aralık ayında da yüzde kırk iki nokta beşe yükseltmesi politika faizini, e, kredilerin yavaşlamasını da e, biraz daha belirginleştirdi. E, ve e, göstergelere de yansımış gibi görünüyor. Talep göstergelerine de yansımış gibi görünüyor. E, bu minvalde en önemlisi tica-, e, ticari ve tüketici kredileri biliyorsunuz. E, tüketici kredilerinde yüzde ellinin üzerinde bir artış söz konusuydu geçen seneye göre son üç aydır. E, bunun Aralık ayında a, e, daha da yavaşladığını ve hatta son üç çeyrektir, yani iki bin üç, iki bin yirmi üçün başından beri e, çok yüksek yüzde ellinin üzerinde giden kredi büyümesinin e, son çeyrekte yüzde kırk bire e, gerileme gösterdiğini görüyoruz. Hala çok yüksek ama e, on üç haftalık ortalamalara baktığımızda e, aslında özellikle kamu bankaları aracılığıyla e, kredi e, büyüme hızının e, düştüğünü görüyoruz, net bir şekilde görüyoruz. Ticari kredilere baktığımızda da aslında nominal bazda çok büyük bir düşüş sayılmaz. yüzde yirmi beş nokta birden yirmi iki nokta dörde gerilemiş üçüncü çeyrekten dördüncü çeyreğe ama reel bazda üçüncü çeyrekte zaten negatife dönmüştü. yüzde yedilik bir daralma görmüştük. Şimdi nominal bir düşüş enflasyonun artışıyla birlikte reel bazda daha da yüksek bir düşüşü beraberinde getirecek. Aralık enflasyonu henüz elimizde olmadığı için son çeyreğin reel e, ticari kredi büyümesini hesaplayamıyoruz ama e, dediğim gibi nominal düşüş olması e, ve enflasyondaki artış reel düşüşü hızlandıracak, e, hızlandırmış gibi görünüyor. Bu anlamda ticari kredilerde de e, önemli bir yavaşlama söz konusu. Sadece bununla da sınırlı değil. Elektrik tüketimine baktığımızda son çeyrek e, verileri elimizde yüzde altı nokta iki büyümeden yüzde sekiz nokta iki daralmaya dönmüş durumda. Biliyorsunuz elektrik tüketimi e, hane halkı kullanımından ziyade e, sanayi kullanımının daha çok belirlediği, e, hane halkı kullanımı o kadar çok dalgalanma göstermiyor ama e, ekonomik aktivitenin seyrine göre sanayi kullanımı tabii değişiyor. yüzde sekiz nokta iki daralma da önemlice bir daralma.
Bu anlamda e, yavaşlama biraz daha belirginleşmiş gibi görünüyor. Üretim tarafında belirginleşmiş gibi görünüyor. E, çok kısa bir süre önce reel kesim güven endeksi e, verilerini aldık ve son çeyrekte yüz dört nokta dörtten doksan dokuz nokta bire gerilemiş durumda. Reel kesim güven endeksi ve alt kalemlere baktığımız zaman özellikle Aralık'ta düşüşü beraberinde getiren kalemler e, siparişler, ihracat siparişleri de dahil olmak üzere siparişler, üretim hacmi ve istihdam. Yani aslında üretimi gösteren ana kilit e, verilerin hepsinde, alt endekslerin hepsinde e, bir düşüş söz konusu. Keza yatırım harcamaları endeksi de yüz on dokuzdan yüz on altı nokta beşe gerilemiş durumda. E, ikinci çeyrekte, üçüncü çeyrekten dördüncü çeyreğe. Dolayısıyla burada da yine evet e, hani soft data dediğimiz ankete dayalı veri ama e, yine de yavaşlamayı e, teyit eden bir başka veri olmuş durumda. Yine yakından takip ettiğimiz üretimle alakalı dayanıklı, dayanıklı mal kapasite kullanımı oranlarına bakıyoruz. Burada da e, bir düşüş söz konusu. yetmiş üç nokta sekizden yetmiş iki nokta dokuza e, bir gerileme söz konusu. E, P M I verilerini biliyorsunuz, yani e, son beş aydır zannediyorum e, ellinin altında seyrediyordu e, ve kırk yedi nokta ikiye kadar geriledi. Kasım itibariyle kırk yedi nokta ikiye kadar geriledi. E, bu da yine anket verisi olmasına rağmen üretimle alakalı önemli sinyaller veriyor bize e, ve e, zayıflamaya devam ediyor. E, bu da yine büyümeyi yavaşladığına dair bir sinyal. Sadece çeyreksel verilerden, bütün verilerin e, son çeyreği henüz oluşmadı biliyorsunuz ama e, çeyreksel verilerden kapasite kullanımı ve de tüketici güven endeksinde hafif artışlar görüyoruz. Ama çoğunluğuna baktığımızda, şöyle alt alta sıraladığımızda konut satışlarında yine daralma söz konusu. Otomotiv fena gitmiyor. Otomotiv e, kredilerinde, çünkü kredi faizlerinde önemli düşüşler var. O yüzden de otomotiv sektörü hani canlı gidiyor diyebiliriz ama e, genel e, talep koşullarından farklı şekilde hareket ediyor şu anda e, bu uygun e, finansman koşulları nedeniyle. E, onun için o hani genel talep talepteki iyileşme diye değerlendiremeyiz otomotiv sektörünün canlılığını. E, bir diğer önemli veri yine önemsediğimiz banka ve kredi kartı kullanımı. Bu da yine taleple alakalı çok önemli bir veri e, ve de yüzde yüzün üzerinde artışlar söz konusuydu burada. Aralık itibariyle yüzde altmış yedi nokta bire geriledi geçen yıla e, kıyasla banka ve kredi kartı kullanımı. E, bu çok önemli çünkü dediğim gibi Merkez Bankası faiz arttırıyor ama e, tüketici kredisi faizlerindeki artış bankalara e, hani karlılığını önemli ölçüde olumlu etkilediği için e, bankaların daha fazla kredi tahsis etmesine neden oluyor. E, bu nedenle de talep, e, talebi düşürecek etkisi e, sınırlanıyor. Talebi düşürücü etkisi sınırlanıyor faiz artışlarının. Ama banka ve kredi kartı kullanımından gördüğümüz kadarıyla burada da önemlice bir yavaşlama var. E, buna karşılık kamu tarafı hızlanmış durumda. Kamu yatırımlarında Kasım ayı itibariyle yüzde yüz elli altılık bir reel enflasyondan arındırılmış artış söz konusu. Ee, ve de kamu harcamalarında da, yani faiz dışı harcamalarda da yine bir hızlanma söz konusu. Ee, tüketim vergilerine baktığımızda büyüme göstergelerinden burada da yavaşlama var. E, sanayi üretimi henüz e, açıklanmadı ama üç nokta sekiz gibi Ekim ayında zayıf sayılabilecek bir e, veriyle karşılaşmıştık. E, sonuçta bunu, bütün bunları toparladığımız zaman e, biliyorsunuz üçüncü çeyrekte çok kuvvetli bir büyüme oranıyla karşılaştık. yüzde beş nokta dokuz oldu gayri safi yurt içi hasıla büyümesi. Yani iki çeyrek önce, üç çeyrek önce hiç tahmin etmeyeceğimiz oranlarda kuvvetli bir büyümeyle karşılaştık. E, ve kompozisyon da hani iyileşiyor gibi. E, bir parça daha yatırımlarda artış e, söz konusu. Dış talebin negatif katkısı bir parça azalmış gibiydi. Son çeyrekte bu yeniden dengelenmenin biraz daha e, belirginleşeceğini tahmin ediyoruz. Yine de hızlı bir e, duraksama, durulma görünmüyor ekonomide. Muhtemelen yılın tamamını yüzde dört buçuk civarında, dört buçuğun belki bir parça daha üzerinde bitirecek bir e, büyüme oranıyla karşılaşacağız son çeyrekte. Dediğim gibi son çeyreğe dair bütün veriler elimizde değil. Aralık ayı henüz açıklanmadığı için pek çok veride. Ama e, Kasım Aralık'tan, e, Ekim Kasım'dan gördüğümüz kadarıyla üçüncü çeyreğe nazaran bir parça düşüş, yani yüzde beşin altında bir büyümeye doğru düşüş söz konusu olacak. E, Aralık ayı tamamlandığında daha net e, yıl sonu ile ilgili tahminlerimizi paylaşacağız ama e, şimdilik yüzde dört buçuk, hani minimum dört buçuk bir büyüme bizi bekliyor gibi görünüyor iki bin yirmi üçün e, tamamı için. E, yeni veriler geldikçe her zamanki gibi yine sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdilik büyüme ile ilgili, büyüme göstergeleriyle ilgili notlarımız bu şekilde. Hepinize iyi günler. Tekrar görüşmek dileğiyle.